Eski Ukrayna Başbakanlık danışmanı ve 2014-2018 yılları arasında Ankara Büyükelçiliği'nde görev yapmış diplomat Yevgeniya Gaber konuğumuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
New York stüdyolarına. Ortada her ne kadar ismi konulmamış olsa da, diplomatik anlamda bir savaş olarak ismi konulmamış olsa da Ukrayna topraklarında devam eden bir savaş var. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bugün gelinen noktayı?
Ya şimdi birincisi olarak buna savaş söylemeliyiz. Çünkü Rusya'nın kullandığı sözde operasyon kesinlikle söz konusu değil ve bunu artık bütün dünya görmüştür. Geniş kapsamlı, iyice hazırlanmış bir savaştan bahsediyoruz. Bu savaş çok önceden planlanmış. Şu an onu görüyoruz. Bütün hem lojistik açısından hem stratejik hem taktik açısından yıllardan beri hazırlanmakta olan bir savaştan bahsediyoruz. Fakat belirli bir noktadan sonra bence artık savaş böyle doğru bir kelime, doğru bir tanım olamaz. Çünkü şu an Ukrayna vatandaşlarının toplu katliamından bahsediyoruz. Bildiğiniz üzere Kiev'in yakınlarında bulunan Buça, Gostomel, İrpin gibi bazı küçük şehirlerden Rus askerlerinin geri çekildikten sonra ve Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin oraya girmelerinden sonra ortaya çıkan tabloya, korkunç tabloya bakacak olursak eğer, özellikle sivillere karşı burada bizim işte subaylardan veya silahlı kuvvetlerden bile bahsetmiyoruz. Sivillere karşı yapılan katliam, hatta soykırım kelimesini de kullanabilirim. Her türlü, her tarz işkencelere maruz kalan kadınların tecavüze uğradıkları yerleri gördük. Ne yazık ki çok yara izi bulunan cesetleri bulduk.
Birleşmiş Milletler zaman zaman sivil kayıplara dair verileri açıklıyor. İşte önce 300 dendi, 500 dendi, 1000 dendi, 1000'in üzerine çıktı. Sizin bilginiz ne yönde? Ne kadarlık bir sivil kayıp olduğunu tahmin ediyorsunuz? Tüm bu, örneğin Mariupol'da özellikle çok sert devam eden bir çatışma süreci var. Oradan çok ciddi haberler geliyor. İşte siz de söylediğiniz Buça'dan katliam haberleri geliyor. Gerçek rakamlar ne olabilir? Ne kadar sivil kaybı olacak ya da şu ana kadar olmuştur Ukrayna'nın?
Şimdi belirli rakamları, net rakamları vermek mümkün değil. Çünkü birçok şehir hala işgal altında kalıyor ve birçok şehir hala Rus askerlerinin elinde şu an. Ancak onlar çekildikten sonra bu gerçek rakamı görebiliriz. Fakat şu an artık belli ki bu rakam ne yazık ki onlarca veya yüzlerce kişi değil, binlerce kişi şeklinde olacak. Çünkü şu ana kadar bazı yerlerde evet siviller arasında özellikle füze saldırıları sonucunda veya işte havadan yapılan saldırılar sonucunda birçok sivil kaybından bahsediyorduk. Fakat yine de topraklarda, evlerinde, sokaklarında sivillerimize karşı ne kadar Ne kadar katliam yapıldı, ne kadar işkence yapıldı onu bilemiyorduk. Şu an ancak onu yeni yeni görmeye başlıyoruz. Sadece bahsettiğimiz Buça'da artık 500'ü aşkın bir sivil kaybından bahsedebiliriz ve ne yazık ki bugün mesela çok acı haber geldi yine de bizim başsavcıdan geldi. Artık yeni sokakları, yeni şehirleri gördükten sonra bunların yanında Buça sönük kalır şeklinde bir açıklama geldi. O da tabii ki çok kaygı verici ve çok acı bir haber. Çünkü eminim ki bundan sonra daha binlerce kişiden konuşacağız. Ki sadece Kiev değil, artık Sumi tarafından da kuzey yönde Ruslar çekildikten sonra yavaş yavaş o sokakları tekrar Kiev'in kontrolü altına geçmeye başladıktan sonra bu rakamlar kesinlikle çok daha yüksek olacak. En sonda bahsettiğimiz Mariupol'daki insani afetten konuşmam bence çok önemli burada. Çünkü orada insanlar bırakın öldürülmesi, bırakın her türlü tecavüze, her türlü işkenceye maruz kalmaları, açlıktan ve susuzluktan ölüyorlar. Hatta birkaç hafta önce birkaç çocuk bildiğiniz gibi susuzluktan resmen öldü. Bazen işte insanlar karı eritmekle veya yağmur sularını toplamakla hayatta kalmaya çalışıyorlardı. Şu an her gün geçtikçe tabii ki bu ölüm sayısının, siviller arasında ölüm sayısının çok daha artacağını göreceğiz ne yazık ki.
Peki Rusya çekilecek mi gerçekten ya da gerçekten çekiliyor mu? Bu bir taktik mi şu anda geri çekiliyor olması? Yani Ukrayna'nın bundan sonraki sürece ilişkin Ukraynalı yetkililerin beklentileri, savaşa dair öngörüleri neler sizce?
Şimdi daha bu görüşmeler devam ederken Türkiye'deki hem Rusya'nın hem Ukrayna'nın temsilcilerinin katılımıyla devam eden görüşmelerin yanı sıra aynı zamanda bombardımanlar, füze saldırıları, her türlü ataklar, saldırılar devam ediyordu. Yani daha önce de bunu gördük, şimdi de bunu görüyoruz. Rus temsilcilerine inanmak mümkün değil. Çünkü daha o sözü vermeden onu ihlal ediyorlar ve herhangi bir işte önceden yapılmış anlaşmalara, sözleşmelere, mutabakatlara riayet etmiyorlar. Ancak toprakta gördüğümüz şeylere inanabiliriz ve bunları bilerek bundan sonraki senaryolardan bahsedebiliriz. Şimdi belli olan şu ki ilk plan Kiev'i almak, Kiev'i işgal etmek, hükümeti değiştirmek, Cumhurbaşkanımızı değiştirmek gibi planlar suya düştü. Öyle bir şey olmadı. Büyük ihtimalle hem Rusya'da Ukrayna'nın durumundan çok yanlış bilgiler vardı. Ukrayna askerlerinin ne kadar güçlü olduklarını, bir de motivasyon, moral motivasyon etkeni de çok önemli. Çünkü sonuçta bizim askerlerimiz kendi ülkemizi, kendi memleketimizi savunuyorlar. Halktan da inanılmaz şekilde bir direnç geldi.
Yine de kadınlar, erkekler, yaşlılar, çocuklar, bütün herkes işgalcilere karşı çıktı. Dolayısıyla da ilk sözde Blitzkrieg dedikleri çok kolay bir şekilde Kiev'i kuşatma planları gerçekleşmedi. Bundan sonra bunu farklı sebepleri göstererek, farklı, farklı açıklamaları yaparak bunu değiştirmek için şimdi Rusya'dan gelen haber şu şekilde: işte Kiev'den çekileceğiz, Sumi tarafından, Çernigiv tarafından çekileceğiz ve daha çok Donetsk ve Lugansk bölgelerine odaklanacağız. Çünkü sanki ilk planımız da böyleydi, işte Rus tarafının dedikleri şeyler. Halbuki bu planlarla alakalı değil, ortada gördükleri dirençle ve silahlı kuvvetlerimizin çok gerçekten etkili olmalarıyla alakalı bir şey.
Hı hı. Kiev'i alıp, evet herkes bunu söylüyordu. İşte Putin'in amacı ilk başta Kiev'e güçlü bir operasyon düzenleyip orada hükümeti devirmek, Zelenski'yi baştan indirmek ve Rusya yanlısı bir hükümeti göreve getirmek. Peki böyle bir hükümet göreve gelseydi gerçekten, şayet başarılı olsaydı bu hükümet görevde kalabilir miydi? Bunu şunun için soruyorum. Çünkü Ukrayna'da bundan yaklaşık 7-8 sene önce, 6-7 sene önce Euro Meydan olayları çıktığında da görevde Rusya yanlısı bir yönetim vardı ve onlar kaçmak zorunda kaldılar.
Hı hı.
Yani Putin neye dayanarak, Ukrayna'daki hangi veriye ya da Ukrayna'daki hangi olaya dayanarak tekrar Rusya yanlısı bir yönetimin başarılı olabileceğini düşünmüş olabilir? Sizce başarılı olabilir miydi?
Bence başarılı olması mümkün değildi ilk baştan. Dolayısıyla da daha önce dedim ki Rusya'da hem çok yanlış bilgiler vardı hem de Putin'in kendi kafasında kurdukları masalarla alakalı bir şeydi herhalde.
Hı hı.
Şimdi
Yani Euro Meydan tamamıyla bir yıkım olmuştu çünkü o zaman Rusya'da.
Euromaidan'dan ziyade Ukrayna vatandaşlarının mantığını bilmek çok önemli. Evet, Rusça konuşan vatandaşlarımız var ki ben de şu ana kadar aralarındaydım. Artık bundan sonra ben de Ukraynaca'ya geçtim. Birçok hani doğuda, güneyde bulunan insanların kültürü, dili farklı olabilir. Fakat bütün bunlar yine de Ukrayna'yı severek, Ukrayna'ya inanarak yaşayan vatandaşlardan bahsediyoruz.
Hı hı.
Sadece çok çeşitli kültüre sahip olup yine de Ukrayna iyi anlamda milliyetçileri, iyi anlamda vatanseverleri olarak yaşamaya devam ediyorduk.
Hı hı.
Herhangi bir Rus dünyası, sözde Ruski mir konseptinden bahsetmek mümkün değildi ilk baştan. Hatta bazıları evet dış politika konularında farklı görüşlere sahip olabilir vatandaşlar, fakat iç politikaya gelince kesinlikle ve kesinlikle bizim hükümetimizin dışında kimseye bizim yerimize karar vermeye izin vermeyeceğiz.
Hı hı. Bu operasyonların amacı o zaman Azak Denizi'ni, Azov Denizi'ni bir Rus iç denizi haline getirmek ve Ukrayna'nın Karadeniz'le olan neredeyse bütün bağını kesmek gibi bir amaç ortaya çıkıyor. Peki barış sağlanabilmesi, bu sivillerin hayatını kaybedebilmesi adına Zelenski'nin açıklamalarından en azından bazı noktalarda tavizler verilebileceğini söyledi. Ukrayna Karadeniz'le bütün bağının kesilmesini kabul edebilir mi bundan sonraki süreçte?
Çok doğru bir, çok iyi bir noktaya değinmiştiniz. Çünkü Rusya'nın şu ana kadar da saldırgan politikası, hani bu müdahaleden önceki de politikası sadece topraklarıyla alakalı değildi. Birçok anlamda Azak Denizi ile ve Karadeniz ile alakalıydı. Dolayısıyla da sadece Ukrayna için değil, bütün bölgede bulunan ülkeler için önemli bir şey. Türkiye için de önemli bir şey. Kırım'ın işgalinden sonra Kırım'a yakın olan Ukrayna karasuları da aslında işgal altındaydı. Orada bulunan bütün işte gaz rezervlerimiz, her şeyimiz yine de Ruslar tarafından işgal edildi. Fakat bu müdahaleden sonra Ukrayna tamamen işte Karadeniz'den geçen ticari yollardan da kesildi aslında. Şu an hem Rus savaş gemilerinin orada bulunmasıyla ilgili hem de işte mayınları orada yerleştirmeleriyle alakalı birçok engel var. Dolayısıyla da serbest bir şekilde herhangi bir gemicilik veya herhangi bir işte ticaret söz konusu olamaz. Bu da Ukrayna için ayrı bir tehdit. Çünkü bizim ithalatımızın, ihracatımızın %80'i kadar deniz yolları üzerinden yapılıyor. Dolayısıyla da Ukrayna'yı ablukaya almak bir amaç, ikincisi de Karadeniz'de güç dengesini değiştirmek. Bu da işte doğrudan Türkiye'yi de etkileyen bir şey. Tavizlere gelecek olursak, eğer anlaşmalara gelecek olursak, şimdi Zelenski'nin dediği şu, evet hani Ukrayna'nın NATO'ya şu an en azından üyeliğinden bahsetmemiz mümkün değil. Çünkü NATO da bunu kabul edemez. Ukrayna için de belki uzun vadede olabilir ama şu an söz konusu olamaz. Dolayısıyla da sözde işte neutrality, yani tarafsızlıktan bahsedebiliriz. Fakat bu boş yerde değil ve işte ikili anlaşma çerçevesinde, Rusya ile ikili anlaşma çerçevesinde değil, çok taraflı bir anlaşma çerçevesinde yapılabilir ve başka ülkelerden işte NATO ülkeleri olsun, Türkiye'de dahil olmak üzere işte Polonya, İsrail, Kanada, ABD vesaire. Bir de Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi daimi üyelerinin katılımıyla da böyle bir çerçeve bir anlaşma olursa, bu anlaşma çerçevesinde belirli güvenlik garantilerini alabilirsek eğer Ukrayna için, hani bundan sonra eğer böyle bir şey olursa, yine bir saldırı olursa biz tek başımıza kalmayacağız, yardım alacağız şeklinde, ancak o zaman bundan bahsedebiliriz. Şu an ne yazık ki bunu elde etmemiz çok zor. Çünkü birçok ülkeden artık hayır cevabı geldi. Bazı ülkeler işte bu hangi hacimde olacak bu garantiler vesaire onu konuşuyorlar. Bir de sadece hani bunu kağıt üzerinde imzalayıp bırakmak değil de bunun gerçekleştirmesi için, uygulaması için hangi mekanizmalar olacak vesaire onu görüşüyoruz.
Uygulanması.
Toprak bütünlüğü konusunda herhangi bir taviz söz konusu olamaz.
Siz Rusça da biliyorsunuz aynı zamanda.
Tabii.
Dolayısıyla Rusya'daki gelişmeleri de yakından takip edebiliyorsunuz. Rusya'ya bugüne kadar hiçbir ülkeye uygulanmamış yaptırımlar uygulanıyor. Bu yaptırımlar Kremlin sarayındakilerden tutun sokaktaki vatandaşa kadar herkesi etkileyecek nitelikte yaptırımlar. Yani bir akıllı telefonların Rusya'ya artık satışına bile neredeyse yasak gelmiş durumda. Bu durum Putin'e olan halk desteğini nasıl etkiliyor ya da etkileyecek? Sizin beklentiniz ne bu yönde?
Şimdi eğer sosyal anketlere bakacak olursak son zamanlarda bu müdahaleden sonra Putin'in desteği artmış ki bizim için bu tabii ki şok edici bir şey oldu.
Hı hı.
Çünkü her ne kadar dezenformasyon olsa da, her ne kadar yanlış bilgi verilse de yine de Rusya'da yaşayan insanların da artık bu durumdan haberi var. Çünkü yani şu an 21. yüzyılda yaşıyoruz sonuçta. İşte Telegram kanalları var, sosyal medya var vesaire. Fakat buna rağmen Putin'e destek vermeye devam ediyorlar. Hatta bu destek oranı artmış durumda. Bu bize ne gösteriyor? Birincisi problem ve sıkıntı sadece Putin ile alakalı değil. Çünkü ne yazık ki Rus halkı Ukrayna halkından nefret ediyor. Bunu kabul etmeliyiz.
Hı.
Her ne kadar acı bir durum olsa da bunu açık açık söylemeliyiz. Kendi akrabalarım, Rusya'da yaşayan kendi akrabalarım bana açık açık siz bunu hak etmişsiniz söylüyorlar.
Gerçekten.
Benim amcam mesela siz bunu, sizin hükümetiniz ve siz bunu hak etmişsiniz diyor. Rusya'nın istediğini ilk baştan yapsaydınız eğer bu duruma düşmezdiniz. Ki bunun yorumunu bile yapmak istemiyorum ben. Dolayısıyla da bence hani yaptırımlardan tabii ki hem insanlar etkilenecek hem de Rus hükümeti etkilenecek ama biraz bir uyanış için, hani bir durumu değiştirmek için artık sadece bu Ukrayna-Rusya değil veya NATO-Rusya değil, bütün dünya ile Rusya arasındaki bir durum var ortada.
Hı hı.
Bütün hani Birleşmiş Milletler'deki oylamalara bakacak olursak eğer 140'ı aşkın ülke Rusya'ya karşı bu işte savaşı kınayan bir açıklama altına evet oyunu veriyorlar, imzalarını atıyorlar. Bence Rus halkı için bütün bu yaptırımlar ilk önce herhangi bir ceza olarak değil, bir uyanma çağrısı olarak görmek lazım. Çünkü hala mesela işte Ukrayna'ya gelen Rus askerlerinin Rusya'da bulunan hanımlarıyla, aileleriyle telefon görüşmelerini dinliyoruz, alıyoruz bazen işte istihbarat teşkilatlarımız.
Hı hı.
Neyi konuşuyorlar biliyor musunuz? İşte mesela bir Rus askeri diyor ki burada çocukları öldürüyoruz, burada kadınları öldürüyoruz. Hanımları ne diyorlar? Bana işte filanca model elbise alın, benim çocuğum için filanca numara ayakkabı alın.
Öldürülen Ukrayna çocuklarının ayaklarından çıkan ayakkabısından bahsediyorlar. Yani bu kadar zor, korkunç bir durumdan bahsederken tabii ki yaptırımların evet illaki olumsuz etkileri olacak ama bence bu önemli bir adım ve zaten hiç kimse şu an Rusya ile açık açık savaşa girmek istemiyor.
korkunç,
Ortada kalan iki çözümümüz var. Bir diplomatik yol, bir de yaptırımlar. Dolayısıyla da yaptırımlara katılıp durumu değiştirmek için Putin hükümetini değiştirmek ve değiştirmemek, onu yorumlamak istemiyorum ama politikasını değiştirmek için kesinlikle almamız gereken bir tedbir. Ve son olarak şunu söyleyeyim, onu da bence anlamak çok önemli. Siyasi anlaşmalar olabilir, görüşmeler olabilir. Fakat bunun yanı sıra bir de uluslararası hukuk var. Eğer herhangi bir ülke bu uluslararası hukuku bir sefer ihlal edecek olursa bütün diğer ülkelere bir örnek olacak. Dolayısıyla da bütün bu insanlığa karşı suçlar, savaş suçları, işkenceler vesaire, bunları kesinlikle ayrı tutmamız lazım ve bunlar kesinlikle uluslararası mahkemelerde görüşülebilir ve bütün bu savaş suçluları cezaevlerinde hayatlarına son bulmalı sonuçta. Onun dışında işte dediğiniz gibi bütün diğer tedbirler, bütün diğer maddeler tabii ki masa başında görüşülebilir ama bu savaşa son verebilecek olan tek kişi var. Bu savaşı başlatan, bu savaşı sonlandıracak. Bu da Putin kendisi. Onun dışında kimse bir şey yapamaz.
Peki Sayın Yevgeniya Gaber, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza konuk olduğunuz için.
Sağ olunuz, teşekkür ederim.